Merhaba değerli yatırımcılar ve takipçiler, Bir Kıssadan Hisse adlı programımıza daha hoş geldiniz. Küresel piyasalara baktığımızda yıl sonu rehaveti bu tarafta devam ediyor değerli izleyiciler. Genel olarak yatay hareketler söz konusu. Dün biraz omikron varyantının artışıyla ilgili uzak doğu piyasalarına satış varken bugün daha temkinli, daha sınırlı hareketler söz konusu. Avrupa ve ABD piyasalarında dediğimiz gibi yıl sonu rehaveti var. Zirve seviyelerine çok çok yakın veya zirve seviyelerinde işlemlerini sürdürmekte borsalar. Küresel piyasalarda aktaracaklarımız bu kadar. Haber akışı sınırlı, düşük bir işlem hacmi söz konusu. İşlemlerde sınırlı şekilde hareket, belli bir bantta hareket ediyor. Bizim piyasamıza dönecek olursak endekste geçtiğimiz hafta Perşembe hatırlarsınız ki yoğun satışların ilk tepkisi gelmişti. 1750 seviyesinden 50 günlük ortalamayı test etti ve bu noktadan biraz tepki alımı geldi. O günden bugüne volatilitesi yüksek, yine yukarı yönlü hareketler, tepki alımları sınırlı olsa da devam etmekte. Dün özellikle kur tarafında yaşanan yükselişlerle beraber endekste de paralel hareketler gördük ki dünkü yayınımızda da bundan bahsettik. Kurdaki yükselişlerde Şişe, Ereğli gibi şirketlerin önderliğinde yukarı yönlü hareketlerin devam etmesi olasıdır demiştik. Bugün de keza yine aynı şekilde şu an için küresel piyasalara bakıp bir şey çıkartmanın manası yok. Şu an için böyle hareketlilik kur tarafında ve içerideki olaylarda bunları takip etmekte fayda var. Biz tarafında yön bulmak için bunu söylemiş olalım. Bunun dışında genel olarak baktığımızda kısa vadeli hisse performansı yapacağımı düşündüğüm hisselerde Şişe, Ereğli, Arçelik gibi şirketlerde olumlu hareketler görme ihtimalimiz çok çok yüksek. Bunun altını çizmiş olalım. Ve ben sözü Cemal Bey'e aktarayım. Cemal Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Murat. Şimdi tabii yılın son günlerine geldik. Burada da 17 Aralık tarihinden itibaren de gerçekten olağanüstü süreçten geçiyoruz. Şimdi o tarihte ilk borsada biliyorsun bir dalgalanma ya da işte çöküş başlamıştı. Hep onu da merak ediyoruz. Hala da takip ediyor olacağız. Sonrasında kurdaki hareketler ve şu anda önlemler alınıyor. Yani Hazine Bakanı'nın yaptığı açıklamalar var. İşte 18'lerden 12'lere kadar, 11'lere kadar gelmişti. Şimdi biraz böyle yön bulmaya çalışıyor. Ama tabii ki yükseldikçe de acaba ne oluyor? İşe yarayacak mı bu sistem? Yaramayacak mı? Bunlar gündeme gelecek. Yani böyle günlerde, böyle zamanlarda hep bir dalgalanma söz konusu. Yani buradan çıkamayız. Fakat şimdi bütün bu yaşanan biraz Türkiye'nin TL'nin rekabetçi olması diyelim. Bu yönde atılan adımlar diyelim. Gerek işte bu yeni sistemle istikrar getirilmeye çalıştığını düşünelim. Şimdi bu dengede de normalde biz bu yıl sonu hareketi, bugünkü yılın kapanışı bu arada, bugünkü kur önemli olacak şirketlerin bilanço kapanışları için. Bu kur, evet,
Evet, bunun altını çizelim. Öyle bir soru da vardı. Özür dilerim. 31 değil, değil mi Cemal Bey? Bugünkü kurun.
aynen bugün saat 3.30'daki kur yarının kapanışı anlamına geliyor. Yani bilanço kapanışlarındaki sistem bu şekilde. Yani 30'undaki hafta sonuna falan rastlamıyorsa 30'u öğleden sonraki ilan edilen Merkez Bankası kuru 31'i için geçerli. Yani yıl sonu için geçerli olan rakam oluyor. Şimdi bu rakamlara bakarsak burada tabii kaçla kapatacağız onu göreceğiz. Bizim ilk tahminlerimiz 10'du. Sonra bir hengame yaşamıştık, 13.96'dı ki değerlemelerimize henüz yansıtmadık onu. Daha sonra 18'lere olunca bekleme durumunda kaldık. Şimdi bir yerlere oturacaktır. Yani 13 civarına bir yere oturabilir. Bizim burada orta daha sonraki dönemlerde 11-12 taraflarında bir noktada dengelenmesi kısa dönemde beklenebilir ki bu mevduata geçişle birlikte ne kadar geçiş olacak? Çünkü hala bunlar tartışılıyor. Ne kadar Merkez Bankası müdahale etti? Ne kadar bankalar müdahale etti? Bunlar tartışılıyor olacak ve zor bir dönem ve şu alınan önlemlerin etkilerini biz 2022 yılın Haziran ayına kadar göreceğiz. Bu iddia ediliyor hükümet tarafında da. O yüzden bir pencere var. Burada da her gün aslında takip ediyor olacağız. Biraz tansiyon azalmış gibi görünüyordu. Şimdi böyle günlerde zaman zaman işte kurlarla ilgili dalgalanmalar yaşanacak diye düşünülebilir. Şunu söyleyebilirim. Tüketici tarafında özellikle kurlar yüksek giderken ciddi bir şekilde işte paramızın değerini kullanalım diyerek işte ihtiyacı olan şeyleri almaya başlamıştı insanlar. Ne oluyor? Kurlar aşağı inmeye başladığında ki belli bir noktaya inince de ya biz artık biraz bekleyelim moduna geçebiliyorlar. Yani bizim tüketicimiz de ülke genelinde kurlarla o kadar haşır neşir ki çok hızlı tepki verebiliyorlar. Bunu da düşünelim. Şimdi bütün bu denge içerisinde biz tabii ki beklentilerimizi gözden geçiriyor olacağız şirket bazında. Ama her zaman kur riski her zaman olabilecek. Her zaman acaba bir dalga olacak mı? Bunlar göreceğiz ama yine bizim işte perakende olsun, ihracat yapabilen şirketler olsun, ileride pandeminin azalmasıyla birlikte TAV gibi havacılıkta iyi olabilecek şirketlerle biz değer yaratmaya çalışacağız ki 2020 yılında bile dikkatinizi çekmek isterim. Bizim en beğendiğimiz hisselerin perakendeler aşağıda kaldı. Türk Telekom ortada kaldı.
Onun dışındaki şeylerimiz ki Tofaş da daha önce en beğendiklerimiz listesindeydi. Aslında İMKB 50'deki en iyi performans eden şirketlerin birçoğunu yakalamış olduk. Önümüzdeki yıl içinde hedefimiz bu olacak. Burada fark yaratmaya çalışacağız. Ama tabii ki 2020 bir de Mart ayını hatırlayın. Sonra yaşadıklarımızı hatırlayın. Endeksin geldiği seviyeleri hatırlayın. Çok gerçekten TL bazında bizim düşündüğümüz noktaların üzerine çıktı, örnek vereyim. Ama tabii ki TL ciddi devalüasyon oldu. Dolar bazında aynı noktada değil. Yani ölçümün falan zor olduğu bir yıl geçti, geçiyor. Biraz daha şu birkaç gün göreceğiz ki şeylerde, şirketlere de bakıyor olacağız. Ondan sonra herhalde 2022 resmi yavaş yavaş oluşmaya çalışacak ve en önemli unsur yine güven olacak. Not olarak bunu, son olarak bunu söyleyeyim.
Evet.
Güven sağlanmaya başlandıkça, ki genel güvensizlik her zaman olabilecek ama kısa vadeli güvenlerden bahsediyorum. Kredi Garanti Fonu'nun çıktığı gibi burada da böyle bir şey çıkabilir açıkçası.
Evet, hızlı bir şekilde sorularımıza geçelim. Hatta ben hemen iki tane soruyu açıklamış olayım. Arçelik için bizim hedef değerimiz 51 seviyesi. Bunun dışında Ereğli için 28 seviyesi değerli izleyiciler. Bunların altını BİM için de sormuşlar. BİM için de 96 seviyesi 12 aylık hedef fiyatımız. Fakat şu an Cemal Bey'in daha demin söylediği gibi kurlar üzerinde çalışıyoruz. Önümüzdeki günlerde fiyatlarımızda bir değişiklik olursa sizlere yine hem buradan hem de yatırımcılarımıza mail ortamında aktaracağız bunları. Cemal Bey, Petkim'le başlayalım.
Şimdi Petkim tarafında şunu söyleyebiliriz. Son dönemde marjlar, spreadlerin açıldığını görüyoruz ve şu anda beklentimizin biraz üzerinde gitmeye başladı operasyonlar olarak. Ama genel anlamda biz şu anda böyle orada çok çok ucuz gördüğümüz bir şirket değil. Ama şu son gelişmeleri takip etmemiz lazım. Emtia kuvvetli gitmeye devam ederse orada bir hareketlenme görür. Ama ilk etapta tercih ettiğimiz bir şirket değil. O tarafta işte Tüpraş ve Aygaz'ı tercih ediyorduk. Taktiksel olarak söylemiştik. Aygaz'da bilmiyorum tavan yaptırmasının sebebini bilmiyorum.
Dün, evet.
Ama o yıl sonları böyle hareketler oluyor. Spesifik bir olay değil ama pandeminin azalmasıyla birlikte Tüpraş tarafında ve Aygaz tarafındaki hareketin daha iyi devam edeceğini düşünüyoruz. Petkim'le daha defansiftik. Al tavsiyemiz yoktu ama son rakamları incelemeye değer. Yani son aylardaki, işte son haftalardaki spreadlerin açılmış olması biraz destekleyici diyebiliriz.
Cemal Bey'in bahsettiği spreadler haftalık olarak yatırımcılarımızla paylaştığımız etilen nafta makasının spreadinden bahsetmekte. Bu makas arttıkça Petkim'in karlılığı ileride daha fazla artacak. Bilançoya daha olumlu yansıyacağı için bu makasta da biraz toparlanma söz konusu. Bizim en azından ortalamalarımızın üzerinde bir makas söz konusu. Cemal Bey, Ereğli için birçok soru geliyor. Çok kısa Ereğli'yi özetleyelim. Bir de spesifik bir soru var. 5 TL kar verecek diye bir beklenti oluşuyor diyor yatırımcı.
Şimdi yıl sonu kurların kapanışına göre kar beklentisini netleştiriyor olacağız. Orada çünkü daha fazla vergi ödüyorlar böyle dönemlerde. Yılın ne kapanacağı önemli. Ama tabii ki dolar bilançosu olduğu için de dolar TL'ye çevirdiğinde yüksek rakamlar geliyor. Ama yine biz 15 milyar TL civarında bir kar bekliyoruz ve bizim de 4 TL civarında bir temettü verimi beklentimiz var. Pardon, temettü, hisse başına temettü beklentimiz var. Bu yüksek olabilir. Yani bu şirketin planlamalarına göre yaptığı bir şey. Genel olarak Erdemir için şunu söyleyebiliriz. Şu anda böyle ele döviz için tedirgin olanlar için en iyi adreslerden ben şey diyorum, döviz korunaklı hisse. Nasıl döviz korunaklı mevduat var ya, bunu da öyle düşünebiliriz.
Evet.
Ama tabii ki böyle en şey noktalarda değil. Yani böyle artık böyle çok köşede kalmış noktalarda değil. Ama yine iyi bir temettü ve bu dengenin aslında önümüzdeki yılın Mart, Nisan ayına kadar devam etmesini bekleyebiliriz. Orada biraz da destekleyen unsur bizim beklentimizin üzerinde giden bir çeyrekten bahsediyoruz. Bu yani trend olarak bahsediyorum ben temet şey tarafında, emtia tarafında. O destekleyici. Orada negatif bozulma görseydik farklı şeyler düşünürdük ama şu anda bizim trend olarak beklentimizin üzerinde bir 2022 resmi olduğu için de orada da artı taraftayız. Ki Kardemir'i de hep söylüyoruz onun yanında. Yani Kardemir de biraz daha hikayesi zayıf olabilir. Ama ikisi için de pozitif şeyimiz devam ediyor. Sadece biraz izleyerek, bakarak bakmak lazım. Biraz daha geniş vadede bakabilmek lazım.
Demir çelik sektöründe genel olarak pozitif hareketlerin devam edeceğini biz kurum olarak düşünüyoruz diyorum. Cemal Bey, 3 Ocak'ta enflasyon çok yüksek gelirse eğer borsaya etkisi nasıl olur diye bir soru var yatırımcımıza.
Şöyle yüksek dediğimiz ne olacağı önemli. İşte 6 ile 10 arasında şey yapar.
Beklentilerin üzerinde bahsediyor muhtemelen.
Bu borsaya nasıl etkiler? Aslında fiyatların arttığını gösterir. Nominal olarak artı etkiler. Ama uzun vadede o acaba işte başka ekstra bir kur hareketi gelir mi? Ya da işte faizler yükselir mi beklentileri? Bunlar biraz negatif etkiler. Ama ben ilk etapta artık şu enflasyonun normal karşılanacağını düşünüyorum. Yani en azından bizler için. Çünkü 6'lar, 10'lar konuşuyoruz. Sebebi de Aralık ayında en çok yüksek bir gıda enflasyonuyla karşıya geldik. Bu orada biraz böyle bir dalgalanma yaşanacaktır 3 Ocak'ta yönetilmesine bağlı. O günlerde açıklanacak gelişmelere bağlı. Ama artık bundaki sonraki konu acaba Ocak, Şubat, Mart ne olacak? Eksi olabilir mi acaba? Şubat, Mart eksi rakamlar olabilir mi? Çünkü çok yüksek bir baz oluştu.
Bu bazdan sonra belki 2-3 ay biz Nisan'a gelene kadar çok düşük ya da eksi rakamlar göreceğiz. Biraz o tarafa doğru evrilebilir diye düşünüyorum piyasa. Yani ben oradan çok rahatsız değilim. Çok kısa beklentilere göre dalgalanır diye düşünüyorum.
Evet. Yani içinde bulunduğumuz durumda zaten enflasyonun çok yukarıda gelmesi, eğer gelirse öyle, sizin bahsettiğiniz dediğiniz şekilde kuru arttırır. Zaten şu an için piyasada baktığımızda kur tarafında yükselişler olduğunda Borsa İstanbul'da da kendini korumak isteyen yatırımcı sayısı hemen hisse senedi alıyor ve endekste de artış oluyor. Ama tabii ki bunun bir ayrımı bir gün bir yerde gelecek. Bunu hep söylüyoruz. Altını çizmiş olalım. Cemal Bey, Vestel'le ilgili çok soru var. Aktarabilir misiniz bilgilerinizi?
Hatta bugün ben şirketle de bir konuşacağım ne durumda, ne şey diye genel olarak. Ama mesela en azından beyaz eşya tarafı falan fena gitmiyordu. Ekim, Kasım Aralık ayları için fena gitmiyordu ve 3. çeyrekte hatırlarsan zayıf sonuçlar vardı. Hisse satışları oldu. Birçok negatiflik hisseye işledi. Altında Vestel beyaz eşya da var. Biraz kurları nasıl yönettiler onu anlamak gerekecek. Ama çok çok böyle orada kötü yönettiklerini zannetmiyorum. Ve önümüzdeki yıl için yine ihracat hikayesi, küçük hisse diyelim, yani küçük çok küçük hisse değil ama yine işte 700 milyon doların altındakiler daha küçük kabul edilebilir. Orada şey olabilir, enteresan olabilir. Bir bakıyor olacağız ama şu andaki ilk görüşümüz Vestel tarafında bu seviyelerde biz cazip görüyoruz.
Evet, Ünal Bey ve Ufuk Bey lütfen yarın bir kez daha sorun bu Vestel'i. Çünkü bugün Cemal Bey şirketle görüşecek. Hani belki ince bir nüans detay yakalarsak sizlere tekrar buradan açıklarız. Cemal Bey, şişede birçok yatırım oluyor demiş yatırımcımız. Önümüzdeki 4-5 yıl içerisinde güçlü temettü veren şirketlerden biri haline gelir mi?
Hangisi için pardon Murat?
Şişe.
Ha, şişe. Evet, zaten her zaman temettü verme eğilimi vardır ama yatırımları da var. O yüzden dengeli bir şekilde bir taraftan parasını büyümeye harcayacaktır. Bir taraftan da şey yapmaya çalışacaktır. Yani yatırım yapmaya çalışacaktır. Bir taraftan da temettü verecektir. Uzun vadede tabii işi temettü vermek olacak.
Evet, değerli yatırımcılar, bizden şimdi burada 28 lira hedef değerden bahsettim Ereğli için. Şöyle düşünün, bu 28 lira temettü hariç fiyatı. 28 artı 4 lirada biz temettü bekliyoruz. 32 lira yapıyor. Ama şu an bu rakamların üzerinde çalıştığımızı söyledik. Dolardaki volatilite bizim tabii ki çalışmalarımızı etkiliyor. Şimdi belli bir noktada biz bu volatiliteyi sakinleştikten sonra rakamlarımızı analist arkadaşlarımız modellerine koyacak. Tekrar şirketlerle görüşüp aktaracak. Eğer biz öneri listesinden bir şirketi çıkarmıyorsak şu an 28 lira olmasına rağmen hedef değerinin, biz hala olumluyuz, çalışıyoruz anlamına geliyor. Bunun altını çizmiş olalım. Beni uyarıyorlar çünkü burada.
Tabii 28 artı 4 bir de bizim metodolojimizin farklı olduğunu bilsinler.
Hı hı.
4 temettü ile birlikte düşünsünler. Biz temettü artı, yani 28 artı 4 olarak bakmalarını tavsiye ediyorum. Temettü ödenen tarihe kadar. Bizim metodoloji 32 ve bakıyor olacağız. Yani tabii ki <clears throat> artık bundan sonra her daha ölçülü hareket içerisinde olacağız. Ama şu anda gerçi Murat'ın da dediği gibi orada bir listemizden çıkaracak olsak zaten onun sinyalini veriyor oluruz. Ya da öyle bir değerlendirme ortaya çıkarsa.
9 yıl önce Ereğli dediniz, haklı çıktınız. 5 yıl sonra Cemal Bey bu şirketten bahsetmişti diyebileceğimiz bir şirket var mı?
Ya bence şu, biz bir yıldır bizi bayağı bir zorluyor ama ben o yani 95 yılından beri kurulan BİM'i söyleyebilirim. Yani bir de ağır siklet bir şirket düşünün borsanın. Dolar bazında geçen yıla göre yarısı fiyatlarda ve birçok negatif haber akışı oldu. Ben şöyle söyleyeyim, hatta 2 gün önce onu Twitter'da da bahsettim. Yani tarihi noktalar, yani böyle şirketler çok kolay oluşmuyor arkadaşlar ama bazen bakıyorsunuz inanılmaz noktalara geliyor ki bunu ben daha önce Tofaş'ta yaşadım. 1 TL'ydi, 1.30 TL'ydi. İşte yatırımcılar ya biz 0.90'da alacağız diyor der hale gelmişlerdi ki fabrikanın 500 milyon dolar fabrikayı satsanız o çıkardı, yani o kadar düşük seviyelerdi. O yüzden şu anda bu soru güzel bir soru bence. Yani bana da sorulabilecek bir soruymuş. Gerçekten de şunun BİM'i, yanına belki de Migros'u, perakendeleri söyleyebilirim. Yani 2021 yılında sıkıntılı oldu ama 2022'de ben perakendeler tarafında olumlu olacağımızı düşünüyorum.
Evet Cemal Bey, perakendelerden de bahsettik. Zaten süremizin de sonuna geldik. Teşekkür ediyoruz. Bizi izlediğiniz için herkese teşekkür ederiz değerli izleyiciler. Herkese iyi seanslar diliyorum.